Arkadaşlar hoş geldiniz. Hız kesmeden derslerimize devam ediyoruz. Felsefi temeli bitirdik. Sıradaki dersimiz eğitimin psikolojik temeli. Buraya dikkat, birden fazla sorunun gelme ihtimalinin yüksek olduğu bir ders işleyeceğiz. Eğer dersi güzel güzel dinler, notunuzu alır ve ardından soru çözerseniz bu dersten soru kaçırmazsınız. Şimdi biz psikolojik temel dersinde gelişim psikolojisi ve öğrenme psikolojisi başlıklarını ele alacağız. Öncelikle gelişim psikolojisi ile başlayacağız. Peki bu derste hangi konuların üzerinden geçeceğiz? Hızlıca göz atalım. Sırasıyla gelişimin temel kavramları, gelişimi etkileyen faktörler, gelişimin temel ilkeleri, biyolojik gelişim aşamaları, bilişsel gelişim, kişilik gelişimi, psikososyal gelişim ve ahlaki gelişim konularını ele alacağız. Konuların fazlalığı gözünüzü korkutmasın. Dersimizi örneklerle, anahtar kavramlarla kolay ve eğlenceli hale getireceğiz. Öncelik psikolojik temel nedir? Eğitimle psikolojinin nasıl bir ilişkisi var? Onu irdeleyerek başlayalım. Eğitim ve psikoloji, insan davranışlarını anlamaya ve değiştirmeye yönelik çalışmalarıyla birbirini tamamlayan iki bilim dalıdır. Eğitim bilimi, bireylerde davranış değişikliklerini gerçekleştirebilmek için çeşitli kuramlar ve ilkeler geliştirir. Psikoloji ise bu davranışları anlamayı, açıklamayı ve tahmin etmeyi amaçlar. Bu iki disiplinin kesişim noktasında eğitim psikolojisi yer alır. Eğitim psikolojisi, eğitim süreçlerini psikolojik bakış açısıyla inceleyerek bireylerin öğrenme ve gelişim süreçlerini optimize etmeyi hedefler. Bu alanın temel konularından biri gelişim psikolojisi, diğeri ise öğrenme psikolojisidir. Hadi gelin gelişim psikolojisine giriş yapalım. İlk konumuz gelişimin temel kavramları. Ele alacağımız 7 temel kavramın ilki değişim. Organizmada meydana gelen her türlü farklılaşma değişimdir. Her türlüden kasıt geçici, olumlu ve olumsuz olabilir. Hemen örnek verelim. Bireyin boyunun uzaması olumlu bir değişimken, hastalanan organın işlevini yapamaması olumsuz değişimdir. Peki, geçici değişime nasıl bir örnek verebiliriz? Bunun cevabını yorum olarak sizden bekliyorum. Gelelim ikinci başlığımıza. Gelişim. Gelişim, değişimin aksine olumlu, kalıcı ve ileriye dönük olmak zorundadır. Gelişim, üç alanda kendini gerçekleştirir. Bunlar fiziksel, psikososyal ve bilişsel gelişim alanlarıdır. Hadi gelin bu konunun daha iyi anlaşılması için örnek verelim. Örneğin bir çocuğun bebeklikten çocukluk dönemine geçerken yürümeye başlaması ve zamanla daha dengeli koşabilmesi fiziksel gelişim sürecini gösterir.
Başka bir örnek daha verelim. Bir çocuğun matematikte basit toplama işlemlerinden karmaşık denklemleri çözebilecek seviyeye gelmesi bilişsel gelişimini gösterir. Bakın arkadaşlar, bu konulara benim örneklerimle birlikte kendinizde birer örnek yazarsanız bu konuları daha kolay öğrenirsiniz ve kolay kolay unutmazsınız. Üçüncü başlığımızla devam edelim. Değişme. Değişme nedir biliyor musunuz? Değişim sürecinde ortaya çıkan üründür. Ne demek istiyorum? Çocuğun ilkokula başlaması değişimken, okuma yazma öğrenmesi değişmedir. Başka bir örnek daha verelim. Bir bireyin yeni bir işe başlaması değişimdir. Ancak bu işte deneyim kazanarak yeni beceriler öğrenmesi ve profesyonel gelişim göstermesi değişmedir. Evet, yolu yarıladık. Dördüncü başlığımıza geldik. Konuya giriş yapmadan kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Mart ayında kanalıma abone olan bir arkadaşımıza istediği kitabı hediye edeceğim. Zaten aboneyseniz tekrar abone olmanıza gerek yok. Fakat bu videoyu yorum yaparak şansınızı arttırabilirsiniz. Lafı uzatmadan devam edelim. Sıradaki başlığımız gelişme. Gelişmede gelişim sürecinin sonunda ortaya çıkan üründür. Örneğin dil gelişiminin 7-8 yıllık bir süreci kapsaması gelişimdir. Fakat toplumdaki dili düzgün bir şekilde konuşabilmek gelişmedir. Hemen başka bir örnek daha verelim. Bir çocuğun küçük yaşlardan itibaren düzenli olarak spor yapması ve kaslarını güçlendirmesi gelişimdir. Ancak bu sürecin sonunda bisiklet sürmeyi veya yüzmeyi öğrenmesi gelişmedir. Şimdi değişim, gelişim, değişme ve gelişme başlıklarını ele aldık. Sıradaki konumuz büyüme. Bedende meydana gelen biyolojik, hacimsel değişimler büyümedir. Büyüme sayısal yani nicel değerlerle ifade edilir. Dişlerin çıkması, tırnakların uzaması, kolların ve bacakların uzaması, kilo artışı büyümeye örnek gösterilebilir. Yeni doğan bir bebeği düşünün, belli bir yaşa kadar her sene boyu biraz daha artar, büyüme kavramına gösterebileceğimiz en güzel örnek bu olabilir. Fakat büyüme, sıradaki başlığımız olan olgunlaşma ile karışabilir. Karışmaması için burayı dikkatlice dinleyin. Olgunlaşma, vücut organlarının kendisinden beklenen fonksiyonu yapabilecek düzeye gelmesini ifade eder. Ne demek istiyorum? Örneğin, kas gelişimi büyüme iken yürüyebilme olgunlaşmadır. Ellerin hacimsel olarak gelişimi büyümedir fakat parmakların kalem tutacak seviyeye gelmesi olgunlaşmadır. Yani olgunlaşmada birey bir eşiği geçer ve bir şeyi yapabilecek seviyeye gelir. Burası da anlaşıldıysa sıradaki ve son başlığımız olan hazır bulunuşluğa geçelim. Hazır bulunuşluk, bireyin her yönüyle yani bedensel, bilişsel ve psikososyal olarak öğrenmeye hazır olmasıdır. Hazır bulunuşluk, büyüme, olgunlaşma, ön öğrenmeler ve istekli olmayı içinde barındırır. Örneğin, Birinci sınıfa başlayan bir çocuğun yazı yazmaya ilişkin hazır bulunuşluğu, kalemi doğru tutabilmesi için gerekli ince motor kaslarındaki olgunlaşmaya, kalemi tutmak için önceden yaptığı denemelere, yazı yazmaya ilişkin istekliliğine ve parmaklarını kullanmasını engelleyebilecek fiziksel bir özrünün olup olmamasına bağlıdır. Hazır bulunuşluğun buradaki anahtar kelimesi ne diye soracak olursam, istekli olmak diyeceksinizdir. Evet, bu çok doğru. İstekli olmakla birlikte büyüme, olgunlaşma ve ön öğrenmelerde hazır bulunuşluğu etkiler. Evet sevgili arkadaşlar, böylece gelişim psikolojisindeki ilk konumuzu bitirdik. Dersten verim aldıysanız videoyu beğenerek ve kanala abone olarak dönüt verebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.